İki günü bir olan ziyandadır der Peygamber Efendimiz. Hayatın her anında gelişim ve yenilik peşinde koşmak, bizi ziyan olmaktan kurtaran yegane yoldur. İşte bu videoda sizi her gün bir adım ileriye taşıyacak ilham verici hikayelerle buluşturacağız.
İnsani ve dini bir ihtiyaç. Cenab-ı Hak buyuruyor. Bu kandil bir takım evlerdedir ki Allah o evlerin yücelmesine ve içlerinde isminin anılmasına izin vermiştir. Orada sabah akşam onu öyle kimseler tesbih ederler ki, onlar ne ticaret ne de alışverişin kendilerini Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan ve zekat vermekten alıkoymadığı insanlardır. Onlar kalplerin ve gözlerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. Nur, Resulullah buyurdular. Bir grup insan Allah'ın evlerinden bir evde toplanır. Allah'ın kitabını okur ve onu aralarında müzakere ederlerse üzerlerine sekinet iner, onları rahmet kaplar ve melekler çevrelerini kuşatır. Allah Teala da o kimseleri kendi nezdinde bulunanların arasında zikreder. Müslim, Zikr Ebu Davud, Vitkok Dij elli beş, Tirmizi Kıraat on bir. Bir bilgenin ders halkasının müdavimlerinden biri nice seneler sonra halkayı terk etmişti. Haftalar, aylar geçip adam ortalarda gözükmeyince bilge kişi kendisini ziyarete karar verdi. Mevsim kıştı. Adam evde yalnızdı ve evin salonundaki büyük ocakta gürül gürül odun yanıyordu. Bilge kendisini niye ziyaret ettiğini tahmin eden adam, üşümüş olan bilgeyi ocağın başına davet etti. Kendisi de bir şeyler ikram etmek için mutfağa yöneldi. Ocağın yanı başında oturan bilge gelen ikramı kabul etti. Fakat adama hiçbir şey demedi. Sanki adam evde yokmuş, sanki kendi evinde tek başına oturuyormuş gibiydi. Bütün dikkatini ocağa vermiş görünüyordu. Bilge birkaç dakika sonra maşayı aldı, iyice köz haline gelmiş odunlardan birini ocağın bir kenarına koydu. Sonra minderine oturdu. Hala bir şey söylemiyordu. Kenara konmuş olan közün ateşi yavaş yavaş azaldı, sonra da söndü. Odada çıt çıkmıyordu. İlk baştaki selamlaşma hariç bir kelime bile konuşulmuş değildi. Bilge gitmeye hazırlanırken sönmüş közü aldı ve yeniden ateşin ortasına koydu. Köz ateşle ve yanan odunların ısısıyla çabucak parladı. Bilge ayrılmak için kapıya yöneldiğinde ev sahibi "Sebebi ziyaretinizi anlıyorum" dedi. Ateş dersiniz için de teşekkür ederim. İnsani ve dini bir ihtiyaç. Sohbet.
Unutmayın, her yeni gün bir öncekinin üzerine bir şeyler katmak için bir fırsattır. Eğer ilham verici içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Birlikte daha fazlasını başarabiliriz.